Guddan ve benim paylaştığımız bağ diğer evli çiftlerinkinden çok daha farklı. Asla diğerleri gibi olamayız. Bu mutluluk ve kutlamalar tamamen yanlış. Asla da gerçekleşmeyecek. Beni anlayın.
Teyze, Guddan ve Akşat'ın arasındaki bağı öğrendiğin zaman hayatının şokunu yaşayacaksın. Buna eminim.
Guddan'ın sadece midesi birazcık rahatsızlanmış. Bozuk bir şey falan yemiş olmalı. Başka türlü şey de olabilir yani. Lütfen bundan kurtulun.
Senden bıktım usandım Guddan Gupta.
Guddan Gupta.
Ne diyorsun sen?
Evet, doğru duydun. Sen evlendikten sonra senin ismin Guddan Akşat Cindal olmuştu değil mi? Ama abla, Guddan kayınvalide eş ya da gelin olabilecek biri değil, görüyorsun işte. Asla da olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.